Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ismini söyleyemedim. Ee, ismini Photoshop mudur, Adobe Photoshop mudur nedir? Onun ismini söyleyemediğim bir programı indirme linkini vereceğim arkadaşlar. İlk önce size verdiğim linke gireceksiniz. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar şuradan şurayı şöyle kopyaladık mı? Bir dakika. Şurayı şöyle aldık mı? Arkadaşlar direkt ee, buraya girelim. Arkadaşlar buradan dosya ekliyorsunuz. Şu anda bende error veriyor, bilmiyorum. Sizde verirse onu da bilmiyorum ama zaten ee, şey veriyor. Hmm, alternatif bir tane link diye daha veriyor. Bir de kanalım arkadaşlar. Abone olmayı ve like, yorum atmayı da unutmayın videoma. Dediğim gibi arkadaşlar direkt bu şekilde indirebiliyorsunuz. E, inanmayanlar için, inanmayanlar için de girebilirim videoya. <clears throat> Hemen girerse. Burada biraz duruyor arkadaşlar. on beş yirmi saniye böyle zamanınızı alabiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi her yere giriyor yani. Tam sürüm. Ee, normalde bedavaya alamıyorsunuz. Paralı arkadaşlar normalde bu uygulama. Bunlar ne yapabilirsiniz diye sorarsanız e, en yakın zamanda zaten şeyini vereceğim ben bunun. Ee, yani videoyu atacağım. Ee, ne videosu diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bunu öğretim videosunu atacağım. Arkadaşlar yani öğreteceğim arkadaşlar bunu. Mesela YouTube'da kanal e, fotonuzu yapabiliyorsunuz. Facebook fotosu falan, işte böyle bilgisayar ekran fotonuzu falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kal.